Herkese tekrar merhabalar. Şimdi de 345 TYT genel deneme serimize 5. denemenin matematik çözümleriyle devam edelim. Birinci soruda kuyumcular yüzüklerin numaralarını belirlemek için üzerinde ardışık tam sayılardan oluşan bir ölçek bulunduran ölçüm aletini kullanırlar. Ölçüm aletine göre bir yüzüğün numarası alet üzerinde kapattığı tam sayı eşittir. Yüzüklerin numarası bir numara arttığında çapları 0,3 mm artar. Hemen buradaki 21 kırmızı olan 17'de mavi olan ise 11'in üstünde. Alet üzerindeki mavi ve kırmızı taş yüzüklerin çapları toplam 31,8 olarak verilmiş. Şimdi maviye ve kırmızıya baktığımızda burası 11'dekine x dersek 17'ye baktığımızda bu bundan 6 birim fazla olduğuna göre x'ten aslında 6 çarpı 0,3 yani 1,8 fazla olacak. İkisini topladığımızda bunda 2x olduğunu biliyoruz. Bu ikisinin toplamı bize 31,8 olarak verilmiş. Hemen 1,8'i diğer tarafa atarsak buradan 2x eşittir 30 yani x eşittir 15 olarak bulunmuş olur. Şimdi soru bize yeşil taşlı yüzüğün çapını sormuş. Yani bunu hemen bunu da 11'e bağlı yazarsak bu ise x'ten 10 tane fazla olduğuna göre x artı 10 çarpı 0,3 kadar olacaktır. Bunun yerine de 3 bölü 10'umuzu yazalım. Onlar birbirini götürsün. X değerini zaten 15 olarak bulmuştuk. Buradan 15 artı 3'ten çapı 18 olarak gelmiş olur. İkinci soruda yukarıda işlem sisteminde işaret çarpı olursa C eşittir A çarpı B olarak yazılıyormuş. Aynı mantıkla oluşturulmuş işlem sisteminde A nedir diye sorulmuş. Şimdi öncelikle buradaki sayıyı bilmiyoruz. Hemen buraya A dersek bu ikisinin toplamı aslında eksi 20'ye eşitmiş. Demek ki buradaki sayımız aslında eksi 5'tir diyebiliriz. Şimdi bu ikisini ise çarpma işlemine soktuğunda buraya yazacakmışız. Yani eksi 5 ile eksi 20'yi çarparsak burası artı 100 olarak gelecektir. Şimdi bu ikisinde yazan sayıyı toplayıp buraya yazıyoruz. Yani 100 eksi 20'den burası 80 olacaktır. Bundan sonra bu ikisindeki sayıyı çarparak A'ya yazıyoruz. 80 ile 100'ü çarptığımızda burası ise 8000 olacaktır. Şimdi bize A kaçtır diye sorulmuş. Hemen 8 yerine 2'nin kübü, 1000 yerine de 10'un kübü yazarsak buradan burada yazan sayı 20'nin kübü olarak A şıkkında gelmiş olur. Üçüncü soruda bir masanın üzerinde yeterli sayıda özdeş portakal ve özdeş mandalina bulunmaktadır. Hemen portakal ve mandalina diyelim. Özdeş bardaklardan birini tam doldurmak için 2 tane portakalın sıkılması, yani bir bardak eşittir 2 portakal imiş. Üçünü tam doldurmak için 8 tane mandalinanın sıkılması gerekmektedir. Yani 3 bardak da eşittir 8 mandalinaymış. Hemen burayı da 3 ile çarparsak o zaman 3 bardak aynı zamanda 6 portakala eşit olacaktır diyebiliriz. Şimdi hemen buradan bunları k'larsak 8 ve 6'nın en küçük ortak katı 24'tür. Buraya 3'ün katı.
Buna ise 4'ün katı dediğimizde 3 bardak eşittir 24K olduğuna göre 1 bardak da eşittir 8K'dır diyebiliriz. Şimdi buna göre 1 mandalina ve 1 portakal, 1 mandalina 3K, 1 portakal 4K sıkıldığında toplam 7K'lık bir içeceğimiz olur. Bardakların birinin kaçta kaçını doldurur diye sormuş. Bardakların biri de 8K olduğuna göre sadeleştirirsek 7 bölü 8'ini doldurmuş olur. Dördüncü soruda aşağıda gerçekteki yüzey alanı 4 cm kare olan dikdörtgen biçimindeki bir kağıdın iki farklı büyüteç altındaki görünümü ve büyütülmüş hallerindeki bazı uzunluk değerleri gösterilmiştir. Şekil 1'deki büyüteç kağıdın kenar uzunluklarını gerçek uzunluğunun kök 5 katı kadar büyük gösterdiğine göre. O zaman hemen gerçek uzunluğa geçersek kök 40 bunun kök 5 katı kadar fazla ise bizim gerçek uzunluğumuz kök 40'ın kök 5'e bölümü olacaktır. Yani kök 8 olarak gelecektir. Şimdi bunun yüzey alanı da 4 olduğuna göre demek ki uzun kenarla kısa kenarın ikisinin çarpımı aslında hemen bunda kök içine atarsak kök 16 olmak zorunda. Demek ki bizim gerçek uzunluğumuzda kısa kenarda kök 2 birim imiş. Şimdi 2'ye baktığımızda şekil 2'deki büyüteç kağıdın kenar uzunluklarını gerçek uzunluğunun kaç katı kadar büyük gösteriyor demiş. Şimdi burada kısa kenarın 4 olduğunu görüyoruz. Bizim kısa kenarımız 2 idi ve burada 4 olduğuna göre hemen bunu da kökün içinde yazarsak kök 16'ya eşit olacaktır. Dolayısıyla kök 2'nin aslında kök 8 katı kök 16'dır. Yani cevabımız C şıkkında gelmiş olur. Beşinci soruda ABC gerçel sayıları için bize bir eşitsizlik verilmiş ve mutlak değer çizgileri boşluklardan hangilerine getirilirse tüm ifadenin değeri kesinlikle pozitif olur diye sorulmuş. Şimdi öncelikle hemen şuradaki kırmızı çubukları görmeden bu ifadeyi bir tekrar yazalım. Artı C eksi B yanında da artı eksi C'miz var. Şimdi 1 ve 3'e konduğunda yani bu A eksi B'ye konmuş oluyor. A eksi B'yi incelersek büyükten küçüğü çıkardığımız için burası zaten mutlak konsa da konmasa da daima pozitif olacaktır. Artı C ile eksi C birbirini götürecek ve elimizde eksi B olacak. B'nin negatif olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla eksi B de pozitif olduğuna göre birinci ifade pozitif durumu sağlamış olur. Şimdi 2'ye geçtiğimizde 2 ve 5'e koyalım demiş. Hemen bunlara da koyarsak 2 ile 5'in arasına ve tekrar yazalım. Elimizde A eksi mutlak içinde B artı C eksi B olacaktır. Yanında da eksi C var. Şimdi C'nin burada negatif olduğunu biliyoruz. Demek ki burası negatif olduğuna göre dışarıya önüne eksi alarak çıkacak. Önünde de bir eksi olduğu için aslında artı C'ye ulaşmış olacağız. Artı C ile eksi C birbirini götürecek ve elimizde A kaldığına göre A'nın da pozitif olduğunu biliyoruz. Demek ki bu durumda pozitifliği sağlayabilmiş oldu. Şimdi 4 ve 6 arasına koyarsak yani buraya koyduğumuzda bu sefer elimizde A eksi B vardı. Artı mutlak içinde C eksi B eksi C'miz olur. Bunlar birbirini götürdü. Buranın kesinlikle mutlak olduğu için pozitif olduğunu biliyoruz.
A eksi B zaten büyükten küçük çıktığı için her zaman pozitifti. İki tane pozitif sayı topladığımızda üçüncünün de pozitif olduğuna emin oluruz. Yani cevabımız D şıkkında gelmiş olur. Altıncı soruda bir otopark her saat için kamyonlardan 9 lira, minibüslerden 4 lira, otomobillerden 2 lira park ücreti almaktadır. Bu otoparkta gün içinde otomobili olan Erhan A lira ödüyormuş. Şimdi otomobili olan Erhan x saat kaldı diyelim. A lira ödediğine göre 2x eşittir A'dır diyebiliriz. Minibüsü olan Şeref B lira ödüyor. Bunun da kaç saat kaldığını bilmiyoruz. Bu da Y saat kalsın ve ödediği para 4y eşittir B olur diyebiliriz. Kamyonu olan Nihat da C lira park lirası ödüyor. Bunun da kaç saat kaldığını bilmediğimiz için Z saat diyelim ve C de eşittir bu ikisinin çarpımından 9Z ödedi diyelim. Her birinin aracı pozitif tam sayı ile ifade edilen saat süresince otoparkta kaldı ve A büyük B büyük C olduğuna göre hemen A yerine 2x, B yerine 4y, C yerine de 9Z diyelim. Elimizde böyle bir sıralama olsun. Otoparkta kalış süreleri toplamı en az kaç saattir demiş. Yani bize x artı y artı z'nin en küçük olmasını istiyor. Bunlar tam sayı olduğuna göre bizim amacımız bunlara verebildiğimiz en küçük tam sayıları vermek ve bu eşitsizliği de sağlatmak olmalı. Hemen en küçük için z gördüğümüz yere 1 koyalım. Burası 9 olacaktır. 4'ün katı eğer 9'dan daha büyük olacaksa y'ye 3 koymak zorundayız ki 12 4'ün katı olduğu halde 9'dan büyük olsun. O zaman 2x'in de 12'den büyük bir çift sayı olması gerektiğini biliyoruz. Demek ki bu da 14 olmalı. Yani x'e de 7 koymamız gerekir. O zaman bunların hepsini topladığımızda cevabımız da buradan 11 olarak gelmiş olur. 7. soruda rakamlarının toplamı kendisinin 4'te 1'i olan sayılara çeyrekli sayılar denir. İki basamaklı kaç tane çeyrekli sayı vardır? Hemen bu sayıya AB diyelim. Rakamlarının toplamı yani A artı B kendisinin 4'te 1'ine eşit olacakmış. Şimdi hemen burada içler dışlar yapalım ve 4A artı 4B eşittir. Buradaki AB iki basamaklı sayısını da çözümleyerek yazarsak 10A artı B'dir diyebiliriz. Hemen A'ları ve B'leri bir araya geçelim. 3B eşittir 6A, yani B eşittir 2A olarak gelmiş olur. Şimdi bize kaç tane çeyrekli doğal sayı vardır diye sormuştu. Bundan sonra A yerine neler koyabileceğimize bakarsak A'ya 1 koyduğumuzda B2, 2 koyduğumuzda 4 olacaktır. B'nin maksimum alabileceği çift rakam 8 olduğuna göre A'ya ise en büyük 4 verebilirim. Dolayısıyla 4 tane A değeri olduğuna göre 4 tane bu şekle uygun iki basamaklı sayı yazabiliriz. 8. soruda üzerine mavi ve kırmızı boncukların olduğu bir kasnağı tutan Hayrettin'in eli boncukların bir kısmının görünmesini engellemektedir. Kasnaktaki görünmeyen tüm boncuklar mavi renkte olmak üzere, yani buradaki mavi sayısı M'dir diyelim. Mavi boncuk sayısının kırmızı boncuk sayısına oranı, yani mavi bölü kırmızının adedi zaten belli. Hemen bakarsak 2, 4, 6 tane burada var. Burada da yine 3, 3, 6 tane var. Yani 12'ye oranı Bu aralıkta değer almaktadır demiş. Hemen burayı da payda eşitleyerek yazarsak paydayı 12 yapmak için burayı 4 ile genişletelim. Yani 8 bölü 12'den büyüktür. Burayı da 3 ile genişlettiğimizde 15 bölü 12'den küçüktür diyebiliriz. Şimdi paydalarımız aynı olduğuna göre aslında bizim mavi boncuk sayımız 15 ile 8 arasında gelmiş olur. Bu kasnaktaki mavi boncuk sayısı hangisi olamaz diye sorulmuş. Bu aralıkta olmayan sayının 16 olduğunu görmüş oluruz. 9. soruda bir petrol istasyonundan alınan iki alışveriş fişi gösterilmiştir. Toplam tutar ve para üstü değerleri birer ondalıklı sayıyı ifade ettiğine göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye sorulmuş. Şimdi toplam tutar bu ve para üstü 2BB olduğuna göre demek ki bu ikisinin toplamı bize 50'yi verecek. Hemen bu ikisini toplarsak buradan 49 geliyor. Artı 0,AB ile yani AB bölü 100 diyelim. Artı burası da BB bölü 100 olduğuna göre bunları topladığımızda 50 olacaksa aslında buranın 1'e eşit olması gerek. Paydalar eşitken üstleri topladığımızda AB artı BB'nin eşittir. Bu durumda 100 olması gerekir. Hemen burayı çözümleyerek yazarsak burada elimizde 10 tane A var artı 10, 1, 1 de burada 12 tane de B var. Bu eşittir 100 olacakmış. Şimdi 100 zaten 10'un katıdır. 10 ile çarpılan bir A sayısı da 10'un katı olduğuna göre demek ki 12 çarpı B rakamı 10'un katı olmak zorunda ki bu eşitlik sağlansın. Dolayısıyla buradan B'nin 5 olması gerektiğini buluruz. Çünkü B 0 olamaz. Bunlar da ondalıklı sayılardı. Dolayısıyla B kesinlikle 5 olmak zorunda. Yani burasının 60 olduğunu biliyoruz. Demek ki 10A değeri de 40'a eşit. Yani buradan A da eşittir 4 olarak gelmiş oldu. Şimdi A eşittir 4. Elimizdeki verileri bir yazalım. B de eşittir 5 idi. Şimdi bu ikisinde toplam tutar ve para üstü bu sefer bunların toplamı da 100 lirayı verecekmiş. Hemen yine bu ikisini topladığımızda 99 liraysa o zaman AC bölü 100 ile BA bölü 100'ü topladığımızda bu sefer yine 1'e eşit olacak. Yani AB artı BA'nın eşittir 100 olması gerektiğini biliyoruz. Şimdi A ve B'yi bulmuştuk, hemen yerlerine yerleştirirsek burası AC olacaktı. Burası 4C artı BA ise 54 olacaktır. Toplamları 100 olacaksa bu sayının 6 olması gerekir ki 46 ile 54'ün toplamı 100'ü sağlasın. Yani C sayımızda 6 olduğuna göre C büyüktür, B büyüktür, A diyebiliriz. Yani cevabımız C şıkkında gelmiş olur. 10. soruda pay ve paydalar arasındaki farkları eşit olan basit kesirlerde büyük sayılarla oluşturulan kesirler daha büyüktür demiş ve bunu bize bir örnek üzerinden göstermiş. Eşitsizliğindeki kesirlerde boş bırakılan kutulara soldan sağa doğru sırasıyla hangileri yazılırsa eşitsizlik sağlanmış olur diye sorulmuş. Hemen birinciyi denersek burası 19 bölü 17, 7 bölü 5, burası 8 bölü 6 olacaktır. Yani aslında bu Aralarındaki farkın her zaman 2 olduğu bileşik kesirdir. Bileşik kesirde küçük olan daha büyüktür. Dolayısıyla önce 7 bölü 5 büyüktür, 8 bölü 6, onun da 19 bölü 17 olması gerekir. Yani birincisi bunu sağlamamış oldu. Hemen 2'ye bakarsak 15 bölü 17, burası 7 bölü 9, burası ise 4 bölü 6 olacaktır. Aralarındaki farkın yine 2 olduğunu biliyoruz. Büyük olan daha büyük olduğuna göre 15 büyüktür, 7 büyüktür 4 için bu eşitsizliğin sağlanmış olduğunu görürüz. Hemen üçüncüye geçelim. 20 yerleştirdiğimizde 20 bölü 17, burası 7 bölü 4, burası ise 9 bölü 6 olacaktır. Bileşik kesirlerde küçük olan yine en büyük olmalıydı. Yani böyle bir eşitsizliğin bu en büyük, sonra 9 bölü 6, sonra da 20 bölü 17'nin gelmesi gerekir. Bunun da eşitsizliği sağlamadığını görmüş olduk. Cevabımız C şıkkında gelmiş olur.